Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Tuna'ya Meydan Okuyorum serisinin, yani benim başlattığım bir tane challenge serisinin ilk bölümünü çekiyoruz sizlerle birlikte. E, şey, ilk bölümümüzün konusu e, şey sub otuz yapmak, yani üç çarpı üçü otuz saniyenin altında çözmek. E, bu arada R P G Clan Official'a da e, bu yorumu yaptığı için çok teşekkür ediyorum. E, isterseniz şimdi hemencecik videomuza geçelim.
Only one.
Öncelikle biraz setup'ımdan bahsedeyim. Ee, Küp, e, Chi Warrior W, e, magnetle, magnetledim bunu. Ayrıca kendi yaptığım e, bu lobu da e, kullandım içinde. E, eğer e, şey isterseniz de e, bununla alakalı daha, yani bunun nasıl yapıldığını e, paylaşabilirim sizlerle başka bir videoda. E, ayrıca e, sizin de böyle e, yaratıcı challenge'larınız varsa e, aşağıya hashtag Tuna'ya meydan okuyorum e, etiketiyle yazmayı unutmayın. E, belki de bir sonraki videomda e, sizin challenge'ınızı yaparım. E, ayrı, onun dışında e, şey e, iPad'imden timer kullanıyorum. Bir de küp cover olarak da şu kendim yaptığım bir tane cover kullanıyorum. Ee, şey aslında ben e, üç çarpı üçü otuz saniyenin altında çözebiliyorum. E, fakat e, şey her zaman olmuyor tabii ki de. E, bu, bugün aslında yapacağımız şey e, kaç kere deneyerek e, sub otuz alabilirim, bunu göreceğiz. E, isterseniz şimdi videomuza geçelim.
İkinci sol. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci soldan yapmış bulunmaktayım. Ee, bu o kadar zor bir challenge değildi. Ee, ama yine de R P G Clone Official'a e, bu yorumu attığı için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.